Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu e, video bilgisarar nokta com adına çekilmiştir. Bugünkü dersimizde e, size Google'ın servisi Gmail'da nasıl hesap alınacağını göstereceğim. Firefox ya da Google Chrome'a tıklıyoruz. gmail nokta com yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, Gmail'e ya da işte Google'ın herhangi bir hesap servisine girmemiz için bizden mail adresi istiyor. Bizim mail adresimiz yok. Hesap oluştur diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ad, soyadı diyor. Buraya gireceğimiz isim ve soy isim, biz nereye mail gönderirsek bu isimle görünecek bizim mailimiz. Yani mesela diyelim ki işte Ahmet Kambur diyelim. Salladık. Ahmet Kambur diyelim. E, buraya e, istediğimiz mail adresini is-, e, gireceğiz. Mesela diyelim ki e, görsellik iki dört altı diyorum ben. Yani benim mail adresim şu an görsellik iki dört altı et gmail nokta com. Tabi daha bitmedi. Mesela biz buraya bilinen bir şey girmiş olsaydık muhtemelen Ahmet sıfır sıfır yedi alınmıştır. Bizi uyaracak. Bu kullanıcı adı zaten alınmıştır diye. Ondan sonra adımız ve soyadımızı, e, içeren bize isimler. Tabi biz bunları istemiyoruz. Kendimiz bir isim oluşturduk. Onu istiyoruz. Şifreniz, e, işte harfler ve sayılardan oluşsun. Büyük küçük harf fark etmez. Yalnız önemli olan hatırlayın şifrenizi. Doğum tarihi de fark etmez. dokuz yüz yetmiş beş diyelim. Cinsiyet kadın erkek diğer. Cep telefonunu geçiyoruz burada. Ee, mevcut e-posta adresiniz. Arkadaşlar zaten bakın yazıyor. Ee, mesela siz bu hesabı açtıktan mesela bir ay sonra, bir gün sonra, bir hafta sonra şifrenizi unuttunuz ve hatırlamıyorsunuz. Buraya yazacağınız aktif olan, e, mail adresinizi giriyorsunuz. Mesela diyelim ki ben, e, dergi görsel diye benim bir mail adresim var. Bu da mail nokta com servisinde. Şimdi ben şifremi kaybedersem, e, şifre kurtarma seçeneklerine geldiğim zaman, e, diyeceğim ki benim mevcut e, diğer e-posta adresime şifre sıfırlama bilgilerini gönder dediğim zaman buna düşecek. Ben de çok basit bir şekilde şu an açacağım, aç-, açmış olduğum hesabın şifrelerini tekrardan girmiş olacağım. Şimdi arkadaşlar burada robot olmadığınızı kanıtlayın diyor. Onu da açıklayacağım. Ee, ilk önce burada yazanı yazıyoruz. İşte ne yazıyor? The Şimdi arkadaşlar robot olmadığınızı kanıtlayın diyor. Eğer ki biz bunu işaretlersek bir sonraki adımda bizden cep telefonu isteyecek. Biz cep telefonu istemesini engelliyoruz ve buna tık koymuyoruz. Buna tık koyarsak cep telefonu isteyecek bizden. Buna tık koymadan burada yazanı burada yazanı aşağı yazıyoruz. Ee, konumu Türkiye yapın. Türkiye diyoruz. Google hizmet şartlarını e, kabul ediyoruz. Sonraki adım diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an hesap açıldı. Sonra sonraki adım diyoruz. Arkadaşlar mail adresimiz aldık. Bu mail adresiyle e, Google'ın tüm servislerinden yararlanıyoruz. E, işte Gmail, Google Chrome, YouTube, Google Maps, Google Play, Google Plus. Sadece şu ve şunu girerek bütün şu e, saydıklarımın hepsinden tek bir hesaptan yararlanabiliyoruz. Gmail ile devam et diyoruz. E-postamızın içine girdik. Bütün her şeyimiz burada. Sosyal tanıtım vesaire. Bunların hepsini bir sonraki derste inşallah açıklayacağım.